Merhabalar, Huma'ya hoş geldiniz. Bugün özel bir gün ve özel bir konuğumuz var. 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde bir çiftçiyi ağırlamak istedik. Sevgili Recep Özyılmaz bizimle birlikte. Menemen, İzmir Menemen'in Seyrek Köyü'nden enteresan bir tanışma hikayemiz var ve hem otomasyon süreçlerimizde hem eğitim süreçlerimizde inovatif düşünce yapısıyla bizi şaşırtmış ve hayranlığımızı kazanmış bir dostumuz diyelim. Recep Bey'le Seyrek'te biri geçen yıl Nisan ayında ve diğeri de bu yıl kış aylarında olmak üzere onun öncüsü olduğu gruplarla çok güzel, çok keyifli eğitimler yaptık. Ve tanıştığımız sohbetlerin dışında genel olarak yerinde gidip gördüğümüz şeyler bizi çok şaşırtmıştı. O yüzden bu özel günde onu misafir etmek istedim. Ben Ahmet Melik Subaşı, Huma'nın medya ve iletişimden sorumlu yetkilisiyim diyeyim. Ve Recep Bey de bizim için artık çok değerli bir dost mahiyetinde. Onunla bugün drone otomasyonu ve genel olarak otomasyon süreçleri ve bunların tarıma nasıl uyarlandığı konusunda sohbet edeceğiz. Dediğim gibi beni çok şaşırtmıştı çünkü hani çiftçi dediğimiz zaman biraz daha klasik geleneksel yöntemler aklımıza geliyor ama teknolojiyi, otomasyonu tarımla, çiftçilikle bağdaştırıp çok değerli sonuçlar elde etmiş, çok inovatif noktada çok takipçi alışkanlıklar edinmiş biriyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bugün de hem onun Dünya Çiftçiler Günü'nü kutlamak ve onun üzerinden tüm çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü kutlamak istedik. Hem de bu işlerle ilgili şöyle kısa bir sohbet edelim istedik. Recep Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Nasıl keyifler?
Teşekkür ederim. İyi çalışmalara devam ediyoruz. Sizlerle olmaktan mutluyuz.
Sezon açıldı.
Sezon açıldı. Pamuklarımızı ekmeye başladık. Bu yıl biraz yağmurdan dolayı geç kalmış olabiliriz ama iyi bir sezona başladık sayılır. Hayırlısıyla. Bu arada bütün dünya çiftçilerimizin Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Bol bereketli bir yıllar diliyorum. Sezonumuz böyle. İnşallah hayırlısıyla. Evet.
Bol bereket, bol hasat diliyoruz. Öyle denir değil mi efendim?
Evet, bol bereket, bol hasat, hayırlı hasatlar nasip etsin, bol bereketler versin. Bütün çiftçilere.
Hadi bakalım inşallah. Peki biraz kısaca bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz? Menemen'de, Seyrek'te neler oluyor? Daha çok neler ekip biçiyorsunuz?
Bizim Menemen Seyrek'te geneli pamuk ekimiyle uğraşıyoruz. Buğday var, mısır var. Bunun dışında pek uğraşımız yok. Yani topraklarımız bunlara elverişli olduğu için pamuk, buğday, mısır ağırlıklı yapıyoruz. Biraz da ot, yani yem bitkisi olarak ama çok az.
Yok, uğraşıyoruz. Ama ağırlık pamuk olduğu için drone olayına da pamukta ilaç atma, bir arkadaş olarak ben araştırma, çok araştırmacıyım böyle bilgisayarın başına oturduğum zaman. Drone ilaçlamayı yapmak, teknoloji olarak teknolojiye yetişmemiz lazım. Bunun çok gerisinde kaldık. İşte sizlerin sayesinde inşallah başaracağız bunu. Yani sezonda bir gösteri yapabilirsek drone'la, çünkü bizim Türk çiftçimiz görmeden bir şeyi algılayamıyor. Mutlaka göstermemiz gerekiyor ve olumlu yönleri çok. Hem işçilik bakımından, hem ilaç bakımından, hem masraf bakımından drone'la ilaçlamamız ve bitkinin de drone ilaçlamada çok çok verimli olacağımızı tahmin ediyorum.
Evet, bu noktada tabii söylediğiniz şey çok doğru. Yani drone aslında insanlara biraz sürreal geliyor. Yani tamam, çok cazibeli bir prensip gibi görünebilir ama insanların bir kısmı bunu savunma sanayi kısmıyla tanıyorlar bu teknolojiyi.
Evet.
Diğer kısmı bu işi biraz daha hobi gibi, hani böyle iş yapan, atıyorum tarımda verimliliği arttıran bir şey olduğundan insanlar çok fazla haberdar değiller.
Evet.
Bu noktada açıkçası bizim nazarımızda nacizane sizleri sizinle ilgili böyle bir itibarın oluşması ve böyle bir pozitif yön dediğim bir şaşkınlığın oluşması aslında biraz bu yüzdendi. Dedim ki yani şuna bakar mısınız, hani insanlar yalnızca drone değil genel olarak tarımda verimliliği arttıracak türlü türlü teknolojik otomasyona ne kadar ilgililer, meraklılar gibi düşünmüştüm.
Evet.
Sizin drone tanışmanız peki nasıl oldu? Yani siz de anladığım kadarıyla bir pilot uygulamayla dokunarak, yani bir çiftçi refleksiyle beş duyunuzla bunu deneyimleyerek o zaman tanıştınız, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Peki nedir bunun faydaları? Nereden yakaladı sizi? Hani vay be drone yapmak bu işi daha iyi oluyor dediğiniz şey neydi? Nokta.
Yani birinci önceliğim benim drone'la yapmakta. Masrafı azaltmak. Yani girdileri azaltmak. Ve zamanında ilaçlayabilmek. Şimdi bizim mesela pamuktan gireyim. Pamuk sulamadan önce mutlaka ilaç atıyoruz. Hastalık olsun olmasın. Neden? Suladıktan sonra bir 10 gün tarlaya giremeyeceğimizden dolayı Var olan hastalığı için de ilaç atıyoruz. Yok olan hastalık için de ilaç atıyoruz. Yani masrafı yükseltmiş oluyoruz. Halbuki drone elimizde olsa pamuğu sularız, hastalık gelirse drone ilaçlarız ve daha güzel ilaçlarız. Ama drone elimizde olmadığı için mecburen hastalık gelecek diye ilaçlama yapıyoruz. Bu da en az 4 kere ilaçlamaya yapıyoruz. Halbuki hastalık geldiği zaman ilaçlar belki gelmeyecek. Onu da hesaplayamıyoruz tabii. Durmadan ilaç atıyoruz. Tabii bu maliyeti 2 katına veya 3 katına çıkartabiliyor. Drone ilaçlamamızın benim şeyim, ilaç daha güzel bitkiye verilir. İlaç. O yüzden ve en kısa sürede atılır. Bunu birkaç kere denedik. Arkadaşlar gördü. Tabii böyle tam başka bir şeyden dolayı, arkadaşlardan dolayı. Ama kendimiz alıp bunu yapmamız gerekiyor. Teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor.
Peki drone dışında diğer teknolojik yenilikleri de takip ediyor musunuz veya kullandıklarınız var mı?
Ediyoruz. Yenilik çıktıkça takip ediyoruz. Ne yenilik çıkarsa yani bir ne bileyim alettir veya ilaçlamadır. Her yeniliği takip ediyoruz. Zaten çiftçinin yani masrafı azaltma yönünde yenilikleri takip ediyoruz. Sürekli takip ediyoruz.
Ben sizin neleri takip ettiğinize dair işte bana Twitter'da takip ettiğiniz sayfaları falan gösterdiğinizde çok etkilenmiştim. Dedim ki ya işte budur. İnsan her ne işi yapıyor olursa olsun onunla alakalı yenilikleri ve daha nasıl verimli olabilir böyle takip etmelidir diye çok etkilenmiştim açıkçası. Peki bir de benim bildiğim kadarıyla ilaçlama ve bu tip saha üzerinde yapılan faaliyetler noktasında drone yere temas eden bir şey olmadığı için herhangi bir şekilde toprağa da temas edip belli ölçüde tarım arazisine zarar vermeme durumu falan da var, öyle değil mi?
Tabii. Yani zarar vermeme durumunda işçiliğimizi de büyük ölçüde yarı yarıya düşmüş. Mesela diyelim ki 100 dekarlık bir tarlaya ilaç normal traktörle atmaya kalksak 5-6 saatimizi alır. Ama drone ilaçlamaya kalktığımız zaman bir saatimizi alır. Bu kadar açık ve net.
Zaman açısından bayağı belirleyici.
Hem zaman açısından hem kullandığımız ilaç açısından. Mesela biz ilaç makinelerimize ilaç atarken en az 5-6 çeşit ilaç koyuyoruz. Aslında bu ilaçların tek tek atılması gerekiyor. Yani verimli olması için. İlaçların daha verimli olması için. Tabii ilaçları birbirine karıştırdığımız için bir ilaçlar birbirini yani eksiye düşürüyor. Atıyorum 100 gram ilaç kullanacağımız tavsiye edilen ilaç 100 gramsa hepsini birbirine karıştırdığımız zaman bu 50-60 grama çıkıyor. Biz bunu hesaplayamıyoruz. Ondan sonra ilacı atıyoruz. Hastalık bitmiyor. Arkasından bir daha atıyoruz. Ama bir drone olsa zamandan tasarruf olduğu için tek tek atıp ilacın daha güzel, verimli olmasını sağlayabiliriz.
Drone bir de tabii hani çok böyle teknolojik olarak önemli bir yenilik, göz alıcı, böyle cazibeli bir şey gibi de gözükse aslında maliyet olarak da bir hayli düşük değil mi? Yani normalde bu tip havadan ilaçlama işleri uzaktan kullanılan, yine uzaktan kumanda edilen helikopterlerle falan yapılırdı. Ve onlar hem kullanıcısı yani onun profesyonelleri hem de teçhizatı kullanılan helikopter vesaire itibariyle bayağı maliyetli şeylerdi anladığım kadarıyla. Drone'da böyle bir durum da yok.
Tabii şimdi uçakla ilaçlamak veya helikopterle ilaçlamak çok maliyetli. Zaten bunu Tarım Bakanlığı izin vermiyor.
Hı hı.
Uçakla, helikopterle ama drone'la izin veriyorlar. Maliyeti de düşük olduğu için herkesin alabileceği bir şey yani. Yani iki ortak alırsınız, tek kişi alır. Çünkü çok o kadar şey değil. Yani drone çabuk ilaçlama yapan bir şey olduğu için yani biraz maliyeti drone yüksek olsa da ortaklaşa alınabilir ama diğer tek tek kişi de alabilir. Bunu bir yıl içinde zaten amorti eder.
Hı hı.
İlaç paraları yarı yarıya düşürdüğümüz zaman bu drone'un maliyetini düşürür, karşılar yani.
Ama tabii onun biriyle ya birine zimmetlenmiş olması falan da lazım değil mi? Yani birinin eli kolu o drone'un bakımlarıyla, eğitimiyle, izinleriyle, bataryalarıyla vesaire uğraşması lazım. Ya da bunu harici bir hizmet olarak almak falan lazım ki çünkü devamlı başında da durulması gereken bir şey ve aynı zamanda hani günün sonunda maliyet olarak uygun falan diyoruz ama çok ucuz şeyler de değil aslında.
Tabii ki şimdi sizlerin sayesinde birer drone kullanıcı ehliyeti aldık. Bunların zaten kursunu gördük. Hepsini aldık.
Bunları kendimiz de yapabiliriz. Yaparız zaten. Yani kursta öğrendiklerimizi tatbik ettiğimiz zaman zaten elimizdeki kitaplarımız var. Takıldığımız bir sorun olursa zaten Huma ailesi yanımızda. Bir telefonda yanımızda. Gereken dersleri. Evet.
Kitap demişken hemen şöyle gösterelim.
Aynen. Onlar hepimizde mevcut zaten bulunuyor. Onların zaten kurslarını aldık. Herkes bilinçli bir durumda. Sıkıntı yaşamayacağımızı sanıyorum. Yani
evet, keyifli bir eğitim yapmıştık.
Tabii çok çok keyifliydi. Yani Huma ailesine teşekkür ederim. Bize böyle bir ehliyet kazandırdığı için.
Biz teşekkür ederiz. Kıvanç duyduk. Peki bir gelecek tasviri yaptığınız zaman, aklınızda bir gelecekle alakalı bir şeyler hayal ettiğiniz zaman, hani hep yaparız ya, 15 sene sonra şehirler nasıl olacak? Uçan arabalar olacak mı? İşte Arabalar otonom mu gidecek, nasıl gidecek?
Evet.
Hep böyle bir kafamızda geleceğe dönüş senaryoları kurar kurar dururuz. Siz bir çiftçi olarak 15 sene sonra, 10 sene sonra, 20 sene sonra, yani orta, uzun ve kısa vadelerde tarım arazilerinde ne gibi şeyler görüyorsunuz? Nasıl yenilikler? Yani dronların vızır vızır uçtuğu tarım arazileri mi, ölçümler yapılan? Çünkü dediğim gibi farklı otomasyon yöntemleri de çok, özellikle rekoltenin tahmin edilmesi, aynı zamanda sadece ilaçlama, sulama değil, yine drone prensibiyle yapılan bir şey belki ama hani vakıf olduğumuz konu diye biraz buradan gidiyorum. Tarım arazilerinin taranması, üç boyutlu haritalarının çıkarılması, onun multispektral kamera gibi marifetlerle belli verileri analiz etmesi gibi hani aksiyondan ziyade öncü faaliyetler de var. Tüm bunların ışığında sizin torunlarınız birer dede yadigarı olarak bu mesleği devam ettiriyor olurlarsa ne gibi bir sahne görüyor olacağınızı tahmin ediyorsunuz?
Yani şimdi 15 yıl sonra tarım politikaları zaten çok da böyle iç açıcı olmamasına rağmen arazilerin ben birleştirilme taraftarıyım. Büyük araziler olması lazım. Yani hem çalışma açısından hem ilaç açısından, işçilik açısından her türlü. Şimdi yani bir tek parçanın en az 200-250 dönüm, 300 dönüm bir yer olması lazım ki işçiliğin her türlüsü kolay olsun. Şimdi böyle ileride ben onu bekliyorum ama olur mu olmaz mı tabii ne kadar Tarım politikaları veya hükümetin bu yönde bir çalışması var ama vardı ama bu böyle kaldı. Araziler bölünmüş mesela bir torna kalacak tarla bence en küçük tarla 100 dönüm olması lazım veya birleşik şirket kurmak lazım. Çiftçiler kendi aralarında şirket kuracak. Atıyorum 1000 dönüm tarlayı örnek veriyorum, 3 traktör işlerse şimdi 1000 dönüm tarlayı 20 traktör işliyor. Yani böyle de bir insan, yani çiftçilerimizin girdilerini muhakkak azaltması lazım. Başka türlü olmaz.
Peki.
Şirketler mesela böyle bir şirket olsa hem üretmede kolaylık olur, hem pazarlamada kolaylık olur. Her şeyde kolaylık olur. Masrafımız yarı yarıya düşer. Kârımız biraz daha artar. Bu girdilerle artık yani şirketleşme yoluna gitmemiz gerekiyor.
Birlikten kuvvet doğar diyorsunuz.
Yani birlikten kuvvet doğar.
Peki bizler de bu kuvvetin teknolojik öncüsü ve birer parçası olmayı ve bu yönde verimli olmayı, herkesin mutlu olduğu, herkesin kazandığı bir Türkiye oluşturmayı hedefliyoruz, planlıyoruz diyelim. Recep Bey, sohbet için çok teşekkür ederim. Akşam vakti bu karantina döneminde kısıtlı imkanlarda bize bağlanıp çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Tekrar 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nüzü kutluyoruz Huma ailesi olarak. Vermek istediğiniz bir mesaj varsa onunla kapatabiliriz.
Ben de bütün çiftçilerimizin Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Bu yıl bol bereketli, hayırlı vesile olmasını diliyorum.
Amin diyelim. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün Dünya Çiftçiler Günü dedik, 14 Mayıs dedik ve bu güzel günü kutlamak, anlamlandırmak için sevgili Recep Özyılmaz'ı konuk olarak alıp drone uygulamaları ve genel olarak inovatif yaklaşımların tarıma etkisini konuşmaya çalıştık. Huma ailesi olarak bu tip yayınlara devam etmek istiyoruz. Sizlerin tepkisi, sizlerin refleksi bizim için çok önemli. Yorumlarınızı, like'larınızı ve takip etmelerinizi bizlere özellikle mail bültenlerimiz olsun, haber bültenlerimiz olsun, internet sitemiz olsun abone olmanızı bekliyoruz efendim. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.